Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Fidan-Blinken görüşmesinin perde arkası. Öncelikle beklenenden daha olumlu bir atmosferde geçtiğini ifade edeyim. Beklenen derken, gerilimi yüksek, sıkıntılı bir görüşme olabileceği ihtimalinden söz ediyorum. Blinken, 7 Ekim'de Hamas'ın sürpriz saldırısından hemen sonra Ankara'ya gelip görüşmeler yapmak istedi. Ancak Fidan'ın Mısır ziyareti ve diğer yurtdışı programları nedeniyle bu mümkün olmadı. Diğer birçok ülkenin yaptığı gibi, aman Amerika ile bir an evvel görüşelim, fotoğraf verelim gibi bir tutum yok Ankara'da. Öyle olsaydı, diğer seyahatler iptal edilir, Blinken'in ağırlanmasına öncelik verilirdi. Orta Doğu'daki bölge ülkeleriyle senkronize bir şekilde hareket etme ihtiyacı, Amerika Birleşik Devletleri ile müzakere yürütme ihtiyacı kadar önemsendiği için bu böyle oldu. İsrail'in Gazze'deki katliamlarına himayelik rolüyle kalkan olan ABD'ye karşı mesafeli yaklaşım Blinken'in ziyaretinin görsel kısmına da yansıdı. Ayrıca, kamuoyu önünde sıkıntı çıkmasın, gerilim olmasın diye basın toplantısı yapılmadı. Görüşmenin içeriğine gelince, Bakan Fidan, ABD mevkidaşı Blinken'e Türkiye'nin Filistin meselesindeki pozisyonunu anlattı. Daha önce açıkladığı garantörlük fikrini gündeme getirdi ve bu çerçevede Filistin, İsrail ihtilafı ve Gazze krizinin köklü olarak çözülmesi gerektiğini ifade etti. Fidan'ın kendi kariyeri içerisinde yaşadığı 3. Gazze Savaşı bu. Başbakanlıkta iken 2009'da, sonra MİT'te ikinci, burada 3. Gazze Savaşı. Üçünün de müzakerelerini Fidan yönetti, bulunduğu pozisyonlarda. Şimdi dördüncü kere aynı şeyi görmek, yaşamak istemiyor ve o nedenle kendisini tekrarlayan bu vahşi sarmaldan çıkılarak kalıcı bir çözüm yaklaşımıyla hareket ediyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.